Hoş geldiniz. Bugün hep birlikte varoluşumuzun en temel sorularından birine dalıyoruz. Gerçeklik dediğimiz şey tam olarak nedir? İçinde yaşadığımız dünya dokunabildiğimiz kadar somut mu? Yoksa büyük bir kısmı zihnimizin bir oyunu mu? Yani asıl soru şu: İnsan düşüncelerinde mi yaşar? Hadi gelin beynimizin derinliklerinden başlayıp paylaştığımız dünyaya uzanan bu yolculukta gerçekliğin sınırlarını birlikte zorlayalım. Başlamak için gelin şöyle hızlıca bir zihin egzersizi yapalım. Ekranda çok basit bir mantık bulmacası var. Bir saniyenizi ayırıp düşünün. Cevabı anında buldunuz değil mi? Adem'in Dan'dan daha uzun olduğu çok açık. Peki ama bu sonuca bu kadar çabuk nasıl vardınız? Eminim ki oturup kağıt kalemle mantık denklemleri kurmadınız. Hayır, yaptığınız şey çok daha inanılmazdı. Zihninizin içinde sanki bir sahne kurar gibi üç kişiyi boy sırasına dizdiniz, onları adeta gördünüz ve cevabı o görüntüden okudunuz. İşte bu yaptığınız şey zihninizin dünyanın küçük ölçekli bir modelini yaratmasıydı. Peki bu sihir gibi görünen şey nasıl oluyor? Yani beynimizin içinde tam olarak neler dönüyor da bu kadar hızlı ve etkili bir şekilde gerçekliğin modellerini kurabiliyoruz? Şimdi gelin bu mekanizmanın biraz daha derinine inelim. Nörobilimci Paul Thagard'a göre zihinsel model dediğimiz şey öyle soyut bir fikir değil aslında. Tamamen fiziksel bir olay. Beynimizdeki milyarlarca nörondan oluşan grupların belirli bir düzende aynı anda ateşlenmesiyle ortaya çıkan desenler. Bu desenler dış dünyadaki bir nesnenin, bir insanın ya da bir ilişkinin beynimizdeki karşılığı. Yani bir fikri düşünmek, beynin fiziksel olarak bir aktivite yapması demek. Şimdi sıkı durun çünkü beynimizin potansiyeli gerçekten akıl almaz. Ekranda gördüğünüz bu sayı, yani okuması bile imkansız olan bu devasa rakam, beyninizde oluşabilecek farklı sinirsel bağlantı, yani düşünce kombinasyonlarının sayısı. Bu sayı bildiğimiz evrendeki toplam atom sayısından bile kat kat daha büyük. Bu da demek oluyor ki beynimiz neredeyse sınırsız sayıda yeni model, yeni fikir ve yeni dünya yaratma kapasitesine sahip. Ve işte en can alıcı nokta da bu. Beynimiz öyle kenarda oturup olan biteni izleyen pasif bir seyirci değil. Tam tersi, o durdurak bilmeyen bir tahmin makinesi. Dışarıdan gelen verileri sadece depolamıyor, o verileri kullanarak sürekli bir sonraki anı, bir sonraki olayı tahmin etmeye çalışan modeller inşa ediyor. Bir sohbette arkadaşınızın cümlesini tamamlamanızdan tutun da, trafikte önünüzdeki arabanın ne yapacağını sezmenize kadar her an bu makine çalışıyor. Peki, eğer beynimiz gerçekliğimizi bu modeller üzerinden inşa ediyorsa, bu bizi devasa bir felsefi sorunun tam ortasına bırakıyor. Bizim gerçek dediğimiz şey dünyanın kendisi mi yoksa sadece beynimizin yarattığı bir model mi? İşte bu noktada büyük filozof Immanuel Kant sahneye çıkıyor. Kant der ki biz asla numene, yani dünyanın filtrelenmemiş olduğu gibi saf haline erişemeyiz. Bu imkansızdır. Bizim erişebildiğimiz tek şey fenomendir. Yani dünyanın duyularımız ve zihnimizin yapıları tarafından işlenmiş, yorumlanmış ve bize sunulmuş halidir.
Kısacası hepimiz dünyaya insan beyninin bize taktığı bir tür gözlükle bakıyoruz ve o gözlükleri asla çıkaramayız. Bu fikir ilk başta biraz soyut gelebilir ama Dalida Teller'in şu sözü her şeyi çok daha kişisel hale getiriyor. Bu alıntıya göre biz dünyayı algıladığımızda evrenin bir parçasını alıp beynimizdeki nöron ağlarıyla yeniden yaratıyoruz. Kelimenin tam anlamıyla evrenin o küçük parçası bizim bir parçamız haline geliyor. Algıladığımız gerçeklik biz oluyoruz. Tamam, bireysel zihnimizin nasıl çalıştığını anladık. Peki bireysel zihinlerimizden çıkıp hepimizin paylaştığı o büyük dünyaya geçersek ne olur? Bu modelleme fikri toplumsal ölçekte nasıl işliyor? Şimdi size bir soru. Para, şirketler ve insan hakları. Bu üç kavramın ortak noktası ne olabilir? Bir anlığına düşünün, bu kavramları bu kadar güçlü ve gerçek kılan şey nedir? Cevap, tarihçi Yuval Noah Harari'nin o müthiş kavramında gizli, hayali gerçeklikler. Düşünsenize, bir kağıt parçasının kendi başına bir değeri yoktur. Bir şirketin binaları ve sunucuları o şirketin kendisi değildir. Bu kavramlar fiziksel dünyada var olmazlar. Sadece hepimiz onlara inanmayı kabul ettiğimiz için var olurlar. Sadece kolektif hayal gücümüzde yaşarlar. İşte bu hayali gerçekliklerin asıl gücü de tam olarak bu. Birbirini ömründe hiç görmemiş milyonlarca, hatta milyarlarca insanın para, hukuk, ulus gibi ortak bir hikayeye inanarak devasa projeler için işbirliği yapmasını sağlarlar. Aslında insan türünün gezegendeki başarısının sırrı işte bu paylaşılan kurguları yaratma ve onlara inanma yeteneğimizde yatıyor. Peki nasıl oluyor da bu hayali şeyler bu kadar gerçek olabiliyor? Üç temel sebebi var. Birincisi, onları bayraklar, paralar, mahkeme salonları gibi somut fiziksel şeylerle sürekli gözümüzün önüne koyuyoruz. İkincisi, en derindeki kişisel arzularımızı şekillendiriyorlar. O yeni telefonu istemeniz ya da o terfiyi hayal etmeniz gibi. Ve üçüncüsü, ki en önemlisi bu, özneler arası olmaları. Yani bir kağıt parçasının değerli olduğuna sadece benim inanmam yetmez. O kağıdın işe yaraması için bakkalın da, fırıncının da hepimizin aynı anda ona inanması gerekir. Peki madem hem iç dünyamız zihinsel modellerle hem de dış dünyamız hayali gerçekliklerle birer inşa, o zaman biz neyiz? Bu hikayelerin içinde sürüklenen birer kukla mıyız? Bize hiç özgürlük alanı kalmıyor mu? İşte bu noktada insanlık tarihinin en karanlık yerlerinden birinden, bir Nazi toplama kampından çıkan bir ses bize yol gösteriyor, psikiyatrist Viktor Frankl. Frankl diyor ki, bir insanın elinden her şeyini alabilirsiniz ama tek bir şeyi asla alamazsınız, yaşadığı olaylar karşısında nasıl bir tavır takınacağını seçme özgürlüğünü. Yani önemli olan başımıza ne geldiği değil, bizim o olaya nasıl bir anlam yüklemeyi seçtiğimizdir. Frankl bu inanılmaz deneyimden yola çıkarak logoterapi adını verdiği bir yaklaşım geliştiriyor. Bu teorinin temeli çok basit ama bir o kadar da güçlü. İnsanı hayata bağlayan asıl itici güç, haz ya da güç arayışı değil, anlam arayışıdır. Yaşamda bir amaç bulma isteği. Peki ama bu anlamı nerede ve nasıl bulacağız?
Frankl bize üç temel yol gösteriyor. Birincisi, bir eser yaratarak veya bir işe kendimizi adayarak. İkincisi, doğanın güzelliği, bir sanat eseri veya birini sevmek gibi derin bir tecrübe yaşayarak. Ve üçüncüsü, belki de en zoru, değiştiremeyeceğimiz acılarla yüzleşirken sergilediğimiz tavır ve cesaretle. Evet, şimdiye kadar konuştuklarımızı şöyle bir toparlayalım. Nöronlarımızın o karmaşık dansından başlayıp, ulusları ve ekonomileri inşa eden devasa hikayelere kadar uzanan bir yolculuk yaptık. Peki tüm bunlar bize ne söylüyor? Gördüğümüz gibi gerçeklik aslında üç katmanlı bir inşa süreci. Bireysel seviyede beynimizdeki nöronlar dünyayı modeller. Kolektif seviyede para gibi hayali gerçeklikler toplumumuzu şekillendirir. Ve en kişisel, en derindeki seviyede ise yaşadıklarımıza nasıl bir anlam yükleyeceğimizi seçerek kendi varoluşsal gerçekliğimizi yaratırız. Bütün bu analiz omuzlarımıza hem müthiş bir güç hem de büyük bir sorumluluk yüklüyor. Madem ki yaşadığımız gerçeklik büyük ölçüde zihnimizin bir yansıması, o zaman asıl soru şu: Biz hem birey olarak hem de toplum olarak nasıl bir dünyayı düşünmeyi seçeceğiz? İnşa etmek istediğimiz gerçeklik nasıl bir yer olacak? Seçim bizim.